Bildiğiniz gibi Amerika'ya bir kez daha başkan olan Trump, İsrail'e, Yahudilere ve Netanyahu'ya yaranabilmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Trump, Gazze'nin kontrolünü ele alacağını, Gazze'li Müslümanları Gazze'den çıkartıp yerine başka topluluklar getirip Gazze'yi de yeniden inşa edeceklerini söyledi. Büyük, mega bir proje olarak duyurdu bunu aslında. Gazze'li Müslümanlar ise Trump'ın bu açıklamalarını dikkate dahi almadılar. Gazze'li kardeşlerimizin Gazze'yi terk etmeyeceği apaçık ortada, bunu biz de bütün dünyada bütün yalınlığıyla biliyor. Trump'ın bu tutumu İsrail'in Gazze soykırımının perde arkasına dair bazı ipuçlarını ortaya koyuyor. İsrail'in Gazze katliamının başladığı andan itibaren uluslararası toplumun ve devletlerin gizli açık İsrail'e verdiği destek hepimizin bildiği bir şey. Hatta bu Gazze'ye destek için Batı'da büyük yürüyüşler dahi gerçekleştiriliyor. Gazze meselesinde son olaylar dikkate alındığında bazı ciddi iddialar ortaya çıkıyor. Öyle ki İsrail'in Gazze katliamını yapmasını isteyen ve destekleyenin aslında Batı olduğu, zira yeni dünya düzeni söylemleriyle Çin'le Avrupa'yı birbirine bağlayacak olan yeni İpek Yolu projesindeki önemli güzergahlardan birinin Gazze yani Filistin olduğu söyleniyor. Burada Batı'nın Gazze'yi yıkıp Müslümanlardan arındırıp ya da mevcut Müslümanları demokratikleştirip Gazze'yi yeni dünya düzenine göre yeniden inşa etmek istediği yeni bir plandan bahsediliyor. Çin'de uygulanan bu dijital komünizmin bütün dünyaya pazarlanmak istediği sosyal medyada önemli tartışma konularının başında geliyor. Batı'nın Orta Doğu'yu ve dünyayı yeniden şekillendirme projesi İsrail üzerinden yürümeye devam ederken insanların ve özellikle de Müslümanların yaşananları iyi okuyup iyi değerlendirmesi gerekiyor. Dünya keskin virajlara girerken Anadolu Müslümanlarının buradaki tutumu ne olacak? Hep birlikte bunu bekleyip göreceğiz, müşahede edeceğiz.